Hepinize tekrar merhaba arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir fifa yirmi dört ea f c yirmi dört oyuncu kariyer videosuyla beraberim. Bu videoda Ronaldinho'nun yeni serüvenleriyle birlikte olacağız. Şimdi gol kralı değiliz çünkü daha bir gol atmışız. Geçen bölümde neler yapmıştık? Şu mikrofonu düzelteyim. Mikrofonda biraz sorun olabilir. Onu düzelteceğim. Bir sonraki videolarda düzelteceğim. Bir önceki bölümde ilk lig maçımıza çıkmıştık. Rize'yi yenmiştik dört bir. Şimdi ikinci, üçüncü ve dördüncü maçlarımızı yapacağız. İlk on birdeyiz artık. Geçen maç bayağı iyi oynamıştık zaten. Bekliyordum bunu. İlk on bire seçilmeyi. Şimdi bunları bir simüle edelim. Pendik maçımız var. Ama aktiviteler diyor. Bu ne? He, bunları şimdi alabilir miyiz yoksa aldık mı bunları? Geçen bölüm şey almıştık. Motivasyon ku-, şeyi almıştık. Şimdi işte anladınız. Motivasyon kursuna mı gitmiştik? Ne öyle bir şey yapmıştık. Dans dersi bir alalım abi. Brezilya'da adamız dans etmeyi mi bilmiyoruz. Şimdi kadro bu şekilde. Geçen kadroyla aynı sanırım. Ya da sağ kanadımız mı farklıydı hatırlamıyorum. Ama takım güzel. Formalar karışıyor mu? Karışmıyor. Şimdi hemencik bir maça geçelim. Muhammed Demir de forvetteymiş. Geçen bölümde bayağı iyi oynadı. Siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Evet şimdi. Tamam, dokuz pas tamamla diyor. Yan pas atarız zaten dokuz tane tamamlarız. Yine gündüz maçı. Bu gündüz maçlarını değiştirmemiz lazım. Maç başladı. Şimdi pası istedik. Vuracağım. Aa lan daha, daha gücümüz kuvvetimiz yok ya beyler. Daha vuramıyor. Pas at. Bu kes, sakın orta kesme. Lan yine kaleci kurtardı. Evet ilk yarı bitti var ya, hiç, hiçbir şey yapmadık ilk yarıda. Ben anlamadım yani. Bir de iki dakikada bitti. Bok gibi oynadık yani. Bir performansı yükseltmemiz lazım. Hiç, hiçbir şey yapmadık yani. Direkt çok sıkıcı bir leş gibi maçtı. İki tane şut var, ikisini de ben vurdum zaten. Döndük. Ama yani boşa kaç ki ben sana pas atayım. Gerizekalı orada öyle heykel gibi dikilme. Bir de gol yiyin de tam olsun. İyi yemedik. Soner yolla Soner. Hadi gidiyoruz. Yine kimsecikler yok içeride. Yapayalnız kaldık. Tamamdır. Yolla. Ya ayağını sik. Dakika altmış iki oldu. Yani maçta tık yok. Baksana abi ne kadar leş bir maç oynanıyor. Yani bizimkiler topu alası yok. Ben koşuyorum bir yerlere. Koştukça da diyor ki mevkinde kal. O zaman bunlar koşsun abi. Böyle, böyle koşmazsak böyle gol yeriz yani. Ama bak yani top ayağımızda kalmıyor ki. Bir de her pasları geçiyor. Sanki Barcelona'yla oynuyoruz ama. Baba bak Calvo. Hiç, hiç gidesin yoktu topa. At pası aynen güzel. Hızlı çıkalım. Enzonzi. Gel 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 gel. Al topu. Ananı bacını ben senin geri zekalı. Evet beyler buraya ben gitmezsem o top alınmayacak. Topu da mı ben alayım? Defansı da mı ben yapayım? Ben anlamadım ki. Ya koş be amına koy- beyinsiz abi bunlar. Ben, ben geçen sene de böyleydi bunlar. Hiç değişen hiçbir şey yok. Sadece Muhammed Demir iyi, ona da top yapamıyoruz zaten. Abi kenara geldim. Yani inşallah beş sıfır yenilirsiniz ama. Simülasyonda belki bir şeyler olur. Ya bir bir nasıl olabilir ya? Ya iki tane şut vardı maçta. Nasıl yedi olmuş olabilir? Menajer ne diyor menajer? Senin için çok mutluyum falan filan diyor. Ya karı bir sus ya. Karı bir sus yeter ya. Seni menajer diye şey yapanın da ben...
Şimdi bize artı üç bonus gelmiş. Onu tabii ki de hıza vereceğiz. Kalan bir puanımızı da orta açmaya vereceğiz. İstanbul'da oynamaya devam ediyoruz. Karagümrük deplasmanındayız. Hemen antrenmanımızı yapalım. Serisinin ikinci maça geçelim şimdi beyler. Karagümrük bak. İki buçukta maç mı olur ya? İki buçuk ne, sabah altıya koysaydınız maçı. İki buçukta maç mı olur? Bir de sanırım bunu artık değiştiremiyoruz. Onlar siyah forma, biz beyaz forma domaldinho olarak oynayacağız. Sol tarafın klaslığa bakar mısınız yalnız? Guilherme ile ben. Bu sene çok manyak şey olacağız aslında, ikili olacağız da. Daha bir şeyini göremedik. Ta- takımdan memnun değilim yani. Daha ikinci maç. Bir bok olmadığı belli yani. Karagümrük stadındayız. Geç, geçmeyelim şuraları da bize bizden ne istediğini bir görelim. Heh. sekiz buçuk yap toplu oynama, ne boş bir görev bu ya. Tamam hadi yolla bana. Tamam ver ver hadi ver hadi ver ver. Domaldinho baba. Pasını da ver. Veremedi pasını. Veremedi. Veremedi. Ama relax. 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 Oo! Oo! Oha! Pasa bak ananın. Domaldinho baba. Neler neler yapıyor. Vururuz vururuz. Sol ayakla vurduk. Olur. Yapacak bir şey yok. Ananı gol yiyorduk. Yunus. Ay, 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 neler neler oluyor. Neler neler oluyor. Neler neler oluyor. Neler neler oluyor. Neler oluyor. Neler oluyor. Aa mal. Mal maldo maldo.
Bize öyle, öyle bir talimat gelmedi.
Lan oğlum nasıl kaçtı ya. Süper de atak yaptık ha. Mükemmel atak yaptık. Olmadı. İkinci yarı artık şansımızı deneyeceğiz. Burada iki şut çekmişiz. İkisi de ben. Ben olmadan bir bok yapamıyorum. Ay, ay, ay. Manyak döndü. Guilherme bayıldı. Oraya geldim. O topu aldım. Guilherme'ye pası çıkardım. Ama Guilherme otizmli. Guilherme otizmli. Spastik. Mal amına koyayım.
Alçak, yalaka, lavuk, arsız, dönek, sefil, yardakçı, yancı, yalama, soytarı, şaklaban, omurgasız.
Serdar Dursun şimdi gol pozisyonuna vurdu. Metehan. Bravo. İndir, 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 indir. Süper. Hadi, hadi, hadi. Vur. Yine kaçtı. Yine kaçtı. Keşke pas atsaydım ya. Süpersin Enzonzi be. Süpersin be. Hadi, hadi oğlum. Yürü, yürü. Yürüyoruz. Plase! Son dakikalarda. Affeder miyiz böyle pozisyonları? Tabii ki de hayır. Burada çok iyi koştuk. Her, her zaman yaptığımız iş. Hocanın da bir bildiği var yani, bizi çıkarmadı. Golü sonunda attık. Ama gol yersek çok kötü olur gol yersek. Bravo. Bravo kaleci. Sen bana bir yolla, bir gol de biz atalım.
Aman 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 aman. Aman. Yendik. Golü Domaldinho baba attı. iki sıfır koyduk. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. İki maç yapmıştık bildiğiniz gibi. Şimdi bu videoyu bu arada bir gün sonra çekiyorum. O iki maç yaptığımız günden bir gün sonra çekiyorum. Ne yapmışız en son? Karagümrük'le falan oynamıştık sanırım. Şimdi bir Antep maçı var. iki üç tane daha maç yapıp bölümümüzü sonlandıracağız arkadaşlar. Zaten ilk maçta pek bir şey olmadığı için ilk maçı kısa kesmişimdir büyük ihtimalle. Öyle düşünüyorum yani. üç maçta da iki golümüz var, ekranlarda geldi görüyorsunuz. Şimdi hemen antrenmanımızı yapalım. Yap abi. Timini de tümünü anasını simüle ettik. Şimdi şey yapacağız. üç tane puan gelmiş bize. Nerede? Oyuncu gelişimine geldik. Hıza veriyoruz. Hızımızı arttıralım. Domaldinho demek hız demek yani, biliyorsunuz arkadaşlar geçtiğimiz yıllar. Bu adamın tek iyi özelliği hızdı. Şu an değil. Orta açmadan kısıyoruz arkadaşlar. Geldik. Hıza verdik. iki puan daha aldıktan sonra, hatta dört puan daha aldıktan sonra hızımızı fullüyoruz. Çok manyakinho bir şey olacağız yani. Şimdi ilk önce bir şey yapalım. Aktivitelere gelelim. Paramız birikmiş. Kulüp Efsanesi'nin kitabını ok- okuyunca ne oluyor ki yani? Hadi okuduk he, ne oldu? Evet, Kulüp Efsanesi'nin kitabını okudum şimdi. Puanım arttı. Otobüse sponsor ol yok. Lüks hibrit yatak satın almaya da gerek yok. Loca da satın almayacağım. P R kursuna kaydoluyorum kardeşim. Kendi reklamımı yapmasını öğrenmek anasını mı işte, anladım.
Ee, bir tane böyle neydi ya, diş fırçası bir tane kullanılmamış. Orada bayağı bir kulak çubuğu. Ben şey bu ne ya?
İkinci maçımız, pardon, üçüncü maçımız Gaziantep'le. Haydi bakalım Domaldinho neler yapacaksın. Geçiyoruz maçı. Bu arada like atmayı da unutmayın ha. Yani atmıyorsunuz, ayıp oluyor. Evet, şimdi maça geldik. Biraz bekliyoruz. Şeyimizi göstersin bize, bu hedeflerimizi göstersin. Göster kardeşim. sekiz buçuk yap. Maçı e, kazan veya berabere kal. Orta başarının en az yüzde otuz yap diyor. Peki. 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 Maçımız başlıyor. Bu arada seçkinde oynuyorum sanırım. Efsanede mi oynuyorum, seçkinde mi oynuyorum hatırlamıyorum. Onu bir değiştirmiş olabilirim. Ben geçenlerde demiştim zaten size. Domaldinho'yu gördü. Domaldinho bir plase şut dedi. Takım arkadaşlarına pas at dedi bana hoca. Hoca bana akıl veriyor. Bana akıl vermeyin kardeş. Verdim pasımı hemen. Muhammed'e. Muhammed'den Yunus'a. Yunus son çizgiye kadar indim. Domaldinho topu çekti. Plase vurdu. üç numara Ciboloji topu karşıladı. Top istedim, bana gelmedi. Amına ne oluyor? Muhammed. Domaldinho!
Ananı sikeyim. Orospunun çocuğu.
İşte Domaldinho. Sen nesin be kardeşim? Böyle böyle koydum diyor.
Bize öyle, öyle bir talimat gelmedi.
Çok güzel bir gol. Az önce denemiştik. Kaleci kurtardı. İşte bir daha izleyelim. Nefis bir falso. Nefis bir şut ve nefis bir gol. Domal Dos Santos. Domaldinho. Cicaldau. Bravo. Soner. Yunus. Do Muhammed verdi. Domaldinho. Oh be. Yunus döndü.
Bir tane daha mı yoksa? Neler yapıyorsun? Domaldinho bu sefer klasikleşmiş olan sevincimizi yapacağız. Domaldinho bravo koçum. Güzel bir gol daha geldi. Bu plase şut bilmem ne özelliği vardı zaten Domaldinho'nun. Kodumu giriyor yani. Biraz da falsoyu yükselttik mi Domaldinho her yerden plase şut vurabilecek bir kıvama gelecek. Yunus'tan güzel bir pas. Muhammed'e L bir üçgen. Muhammed! Olur. Olur. A ara sıra olur öyle şeyler. İlk yarı bitiyor mu? Bu hata çıkamadan sona eriyor. on iki ve yirmi dokuzda attığımız müthiş plase golleriyle devreye iki sıfır üstün gidiyoruz. Maç bir genele bakıyoruz. Domine etmişiz oyunu. Toplu oynayanların yani biraz daha fazla sıkıntı yok. Bir oyuncu değişikliği var sanırım onlarda. Kim bu? Sarı kafa. Maxim mi? Forma şeyleri de yazmıyor. Gradel oyuna giriyor. Maxim çıkıyor büyük ihtimalle. Hadi bakalım ikinci yarıya başladık. <gasps> Gradel affetmez. Oyuna girdi, golünü attı. iki bir oldu. Çıkıldı yolla bana koçum. Şöyle klasik pas verelim. Aman aman. Ronaldinho, Muhammed, Yunus. Muhammed'e verdik. Aman tanrım dedim. Ananı sikeyim dedim. Bu nasıl bir gol? Böyle bir gol olamaz. Asisti yaptım. Muhammed de yani nasıl koydu? Çok güzel bir gol. Tekrar izleyelim. Tekrar izleyelim. Şöyle topukla bıraktım ama tekrarda pek gözükmemiş. Muhammed bizi rahatlatan o golü atıyor. Tekrardan fark ikiye çıkaran o golü Muhammed Demir atıyor. üç bir öne geçiyoruz. Hocamız memnun. Durumdan da tabii memnun. Domaldinho diye bir oyuncusu var çünkü. Evet, Muhammed Demir de eski takımına gol atmış oldu. Vay be. Eskiden yani Gazişehir'de oynuyor muydu bilmiyorum da bu ilk Gaziantep kurulduğunda yani ilk kur-, ilk kuruldu takım işte. Anladınız siz onu. Ben yine konuşamadım. Onda oynuyordu. Ananı sikim, gol yedik. Gol yedik. Gradel attı. Gradel'i niye oynatmıyorsunuz oğlum siz? Bu Gradel geliyor geliyor atıyor anasını satayım. Allah! Direkten döndü. Cilerme. Bizi gördü orada, bomboşuz. Domaldinho artık bir dribbling show gelsin mi? Aynen babayı geldi. O günden Furkan Furkan vurdu. Vurursa tehlike. Oğlum mal mısınız? Mallar. Al kol çıktı yani, biz salağa salak deriz.
Biz salağa salak deriz. Salak mısınız oğlum siz?
Evet beyler, üç üç oldu. Yapacak hiçbir şey yok.
Dans mon esprit tout divague, je
Orta geldi, orta geldi, orta geldi Yunus. Soner, Soner uzaklaştır. Soner ne yapıyorsun? Son dakikalardayız artık. Son dakikalardayız. Bari bir puanı koparın. Bir puanı koparın. Kalecinin üstüne vurdu Gradel, az daha üç gol bir asist yaparak yıldızlaşıyordu. Evet beyler, üç üç bitti. Yapacak bir şey yok. Yani sıfır puanlık Gaziantep'e puan verdik. Arkadaşlar ben bu maç için kendimi takdir ederim yani. iki gol bir asist yapmışım. Bir de millete mi şey ah yani çok konuşmasınlar. üç puanımız var. Hız vermeyeceğim. Falso vereceğim. Falso nerede falso? Şut verelim yani. Falsolu bir şeyler verelim. Nasıl veriyoruz onu böyle? Evet. Orta açmamız yetmiş beş. Falsomuz yetmiş üç oldu arkadaşlar. Falsomuzu da yükseltiriz ilerleyen zamanlarda. O yüzden sıkıntı yok yani. Falsoyu burada arttırabiliyor musunuz? Bu tarafta falso artmıyor. Şurada falsomuz artıyor yani. Falso yükselsin çünkü plaseleri iyi vuruyoruz. Daha da iyi vurabilmek için falso şart. Adana Demir maçı var beyler. Bakalım şimdi bu maçta neler yapacağız. Tümünü simile ettik. Simile ne amına koyayım? Simile diyecek. Maç günü geldi çattı. Efsanevi oynuyormuşuz bu arada. Hadi efsanevi kalsın yani. Yapacak bir şey yok. Adamlar geldi çaktı bize, gördünüz arkadaşlar. Efsanevi zor. Oyuncu kariyerinde soramıyoruz yani efsanevide. Normalde seçkinde oynuyorum. Tamamdır o zaman beyler. Yeni maça geçelim. Biraz yükselelim böyle. yetmiş yedi falan olalım. O zaman şey yaparız. Seçkini alırız. Evet, Adana'da Adana Demirspor ve Konyaspor taraftarlarını gördünüz. Evet, maç hedeflerimiz ekranlarda görüyorsunuz. Bir tane uzaktan gol attı. Yani iki tane attık ya şimdi. <laughs> Şey oldu. Her maç atacağız sanıyor. Atarız koçum benim. Sen iste yeter ki. Maç başlıyor. Tabii ki de Konyaspor'a ve Domaldinho'ya başarılar diyoruz. İsmail. İsmail'den Balotelli yeni transfer. Balotelli bu arada Yusuf vurdu dışarı. Domaldinho yapma lan. Yolla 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 yolla. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Hiç. Vur. Oğlum niye kafa vurdun? Niye? Sen bana yolla Bernardo. Bernardo Silva aynen. Zeneli verdi. Güzel bir şekilde topu aldık. Şimdi kanada yolla koçum. Süpersin. Lan oğlum eski Domaldinho'dan eser kalmamış. Normalde eskiden olsa ipe dizerdi Domaldinho.
Oyuncu kapattı. Eskiden olsa ipe dizerdi Azar.
Çek silahını daya göğsüme, kurşun uygun mevsime.
Evet, Bernardoni yine top bizde kalmasın diye daha taşa vuruyor topa ki. Hani zaten kafa vuramıyoruz. Niye daha taşa vuruyorsun? Yok gelsin bana amına.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Çok güzel şekilde topu kazandık. Cilerme'den pas. Domaldinho'ya. Domaldinho. Domaldinho. Pas. Lan oğlum. Domaldinho sana ne olmuş baba? Domaldinho baba ne olmuş sana oğlum? Bir nasıl koşamazsın sen ya? Domaldinho dediğin adam koşar beyler. Koşar abi bu adam ya. Yiyorduk. Kötü bir maç, kötü bir devre geçirdik.
Yani ne olduğunu anlamadık gerçekten. Bir şutumuz var. Allah bilir onu da ben vurmuşumdur. Muriç. Muhammed. Vurdum. Niye vurdum ki? Niye vurdum orada? Bizde kalır mı beyler o? Kalır mı? Kalır mı? Kalır mı? Pas atalım abi. Pas atalım. Yeterince bencillik yaptık zaten. Yunus da çıkardı. Domaldinho! Yine sahnede. Yine sahnede. Yine sahnede Domaldinho. Golünü attı. Son üç maçta dört golü var sanırım Domaldinho'nun. Güzel oynuyoruz. Yine bir plase golü farkındaysanız. İyi paslaştık. Ceza sahasının içinden bu sefer attığımız gol. Bu arada Balotelli. Lan ya oğlum ya. Ayağınla tutardın onu. Ne girdin öyle salak salak. Evet, L bir üçgen klas. Amına koyayım ben senin de. Senin yapacağın işin de yani. Neyse bak kafa bak böyle vurdu kafa, tamam mı? Kafa vuracaksan böyle vuracaksın. Of, Semihkiler bayıldı. Gidiyorum. Gidiyorum. Maçı bitirdi ya. Maçı bitirdi. Vuracaktım. Önüm bomboş. Gör, görüyoruz yani. Neyse sıkıntı yok. Yendik. Bu maçı kazandık. Süper oldu bu. Galibiyet lazımdı. Ve galibiyeti aldık. Benim golümle güzel bir plase golü attık. Hemen geçelim abi şunu. İyi oynadın dedi. Dostum çok iyiydin dedi. Bundan bahsediyorum. Oha ne? Benimle konuşmak mı istiyorlar? Ne oluyor lan? Ha, ne oluyor oğlum?
Ne oluyor lan? He?
Röportaj mı? Ya yapalım abi röportajı. Yapalım. Yapalım. Yapıyor muyuz şimdi? Biz so- yanıtlamayacağız mı soruları? E niye bu kendi kendine konuşuyor? Hocamla niye? Allah Allah, hoca da var yanında. Sıkıntı yok. Güzel. Kazanıyoruz arkadaşlar. Golümüzü de attık. E, sinematikte girdi, bir heyecanlandık ama boş bir sinematikmiş. Evet. Neyse veya bugünkü video bu kadar olsun. Çok uzun olmasın. Çok uzun olmamıştır büyük ihtimalle. Daha ben çünkü ya video toplamda elli elli beş dakika falan oldu. Daha bunu keseceğim, meseceğim on beş yirmi dakika olarak yayınlarım. Bir sonraki videomuz daha güzel, daha uzun olur. Bugünlük bu kadar olsun. Yarın, yani yarın derken bir sonraki bölümümüzde Beşiktaş maçıyla başlıyoruz. Ondan sonra beş maç yapalım yarın. Yarın manyak maçlar var. Yarın diyorum ya, bir sonraki bölüm. Görüyorsunuz işte bir sonraki bölümde Beşiktaş, Fenerbahçe, Alanya, Samsun kaç oldu? dört oldu. Hadi bir de Başakşehir'i sıkıştırırız. beş maç yapacağız. Ee, bir son yani her bölüm bir ayı geçmeyi tamam şey düşünüyorum ben arkadaşlar. İşte evet, bugünlük video bu kadar. Daha çok Domaldinho için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da mutlaka yazın. Yorumlarınız benim için çok önemli. Hepsini okuyorum, kalp atıyorum. Ee, yani hepsini gerçekten okuyorum. İçtenlikle okuyorum. Yanıt veriyorum. Yanıt verilebilecek olanlara yanıt da veriyorum. O yüzden yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
I only need someone. And I.